Herkese selamlar arkadaşlar, ben Emirhan. Yine mükemmel bir içerikle karşınızdayım. Bugün Lux ama Q tutturamazsa video biter yapıyorum. Ve evet, ilk Q'muzu da tutturduk. Ee, Lux videosu olacak. Hem de bir tane de challenge var. Şimdi bence uzun video olacak. Ben Lux'ı güzel oynuyorum. Ama Draven acayip vurdu. Öldü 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 öldü. Evet. Güzel, ilk kanı aldık. Support yapacağım bu arada. Ee, mid gitmeyeceğim. Lux support Lux yapacağım. Bakalım neler yapabileceğiz. Eyvallah. Şimdi orada Caner'ini aldım. Şuna bir kalkan atalım. Hı, ikinci kalkan da değdi. Q'yu boş yere harcamak istemiyorum. Tutmazsa anında video bitecek çünkü. Yine tutturdum. Adam gel. Ay, ne yapıyorum oğlum ben? Şansımı deneyeyim mi? Yok, iyi ki denememişim. Evet, şimdi adam orada yokmuş. Ben base atacağım. Evet, geldik. Geldik. Evet, geldim. Tekrardan.